Sevgili dostlar, bir arkadaşımızdan da şöyle bir paylaşım geldi. Önce sizlerden ricam, e, bu videoları izlerseniz memnuniyet duyarım. Bu ufaklık gerçekten e, tatlı ufaklık diyorum çünkü e, bizde de maşallah bu ufaklıklardan e, dört tane var. Bu paylaşımı yapan e, arkadaşımızın bizden rica, e, lütfen e, söyleyeceklerimi dikkatli dinlemeniz. otuz bir Ocak tarihinde İzmit Seka Devlet Hastanesi civarında annesi bulmuş ve uzunca bir süre asıl sahiplerini aramışlar fakat e, bulunamamış. on sekiz Şubat tarihinde evlat ile ilgilenen bir kişiye sahiplendirilmiş fakat on dokuz Şubat'ta tekrar e, geri gelmiş. Çünkü uyum sağlayamayacağını ve asla tek kalamadığı için iş durumundan dolayı da full ilgilenemeyeceğini söylemiş. Bunun üzerine e, tekrar titizlikle bir hayvan, e, hayvansever dostumuz aranmış. yirmi üç Şubat'ta tatlı bir aileye, apartmanda bahçesi olan bir kişiye sahiplendirilmiş. Fakat bu sefer de bu çocuğun şansı yaver gitmemiş ve iki Mart'ta apartman sakinleri havlama sorunu yüzünden şikayetçi olmuşlar ve ağlayarak çocuğu tekrardan e, arkadaşımıza geri getirmişler. E, kendisinin de baktığı iki erkek e, köpeği ve e, bahçede kalan bu evlada bakmaktan gerçekten çok zorlandığını belirtiyor. E, tüm bu hikaye ok-, hikayeyi dinleyip bu çocuğun kaderini gerçekten değiştirebilecek bir hayvansever dostumuz aranıyor. Erkek bir yaş civarında olduğunu düşünüyorlar. Sıcakkanlı, insan iletişimi oldukça açık ve acayip hareketli bir çocuk. Ee, lütfen e, bu güzelliği paylaşma imkanı bulabilirseniz e, gerçekten e, memnuniyet duyarım. Bu güzelliği sahiplenmek isteyen hayvansever dostlarımız olursa da irtibat numarası sıfır beş yüz elli iki altı yüz otuz yedi kırk bir doksan bir. Ee, sevgili dostlar, e, şayet e, bu videolarımı e, izleyip kanalıma abone olup ve videolarımı paylaşma imkanınız olursa e, mutluluk duyarım. Hepinize keyifli bir hafta sonu e, geçirmeniz dileğiyle. E, iyi günler.